Evet, herkese merhabalar.
Akın.
Bu bir bilgilendirici video, webcam'le çekiyorum zaten.
Orada orada. Arkanda Sova, ne yapıyorsun?
Siyah gözükmesin diye OBS'nin arayüzünü açtım. Kaza yaptım. Elim kolum falan yarıldı bak.
Ben de seni yardım. <laughs>
Wow! Bu videonun başlığına yazacağım ki kaza yaptım işte.
Yiğitcan beni yardı.
<laughs> Beyler gerçekten ellerimin her yeri kesik çizik amına koyayım.
Soner bak.
Buradan gözüküyorlar.
Yalan söylüyor, inanmayın bu arada.
Bunu derken Valo oynamam peki ama.
İnanmayın bu arada.
Clickbait. Clickbait inanmayın.
Daha bugün Asil Vandal aldı beni.
Clickbait.
Telefonum kırıldı. İnanmayanlar için göstereyim. Telefonumun anası avradı
Clickbait.
7000 liralık
sikildi.
Alo clickbait.
gidiyor. 8000 liralık telefon gitti abi.
Tamam Bekir, videodasın kardeşim, <laughs> tamam.
<laughs> 8000 liralık telefonu kırdım, evet.
Ağlama be.
Öyle bir anlaki oldu. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdilik bunu kullanıyorum.
Önümüzdeki maçlar Samsunspor kardeşim.
<laughs> Samsung Spor'la devam edeceğiz.
Samsun.
Evet. Bu video inşallah tutar çünkü clickbait olacak. Şaka lan, ne clickbait'i sikerim.
Spike burada.
Gerçekten kaza yapmışız buradan. Boşuna mı yaptık? En azından izlensin. Boşuna kaza yapmış olmayalım. Kendinize çok cici bakın. Valorant videoları devam edecektir. Emin olabilirsiniz. Götünüze mukayyet olun.
Anana mükayyet olacak. Ay nasıl? Allah'ım. Allah'ım tövbe estağfurullah. Lan alın 3 kişi vurdum ya.